sekiz Mart Cumartesi. Ee, bugün konu çeşitliliği olarak fazla konu çalışamadım ama çalışma süresini önceki günlere göre artırdım. üç D video destekli rehberden trigonometri üçü tamamen bitirdim. bir saat on dakika sürdü. Ee, A Y T'de de modern fiziğe çalıştım. Toplam altı saat yirmi dakika. yedi buçuk saate tamamlamak için. Ee, fizikten iki yüz kırk soru, trigonometri üçten de yetmiş üç soru. Toplamda üç yüz on üç soruyla kapattım. yedi buçuk saat üç yüz on üç soru. Ee, bundan önce bilgi vermedim ama ben genel olarak tüm A Y T konularını bitirmiştim. Yani bundan sonraki süreçte gördüğünüz ve bundan önce de attığım videolarda gördüğünüz konular, işte mesela bu trigonometri üç, ondan sonra modern fizik falan. Bunlar tekrar amaçlı çalıştığım şeyler veya analiz, deneme analizleri üzerine. Ee, bir eksiğim kalmadı yani konu olarak. Bundan önce bitirmiştim. Şu an genel olarak netlerimle T Y T yüz üstü, A Y T altmış beş civarında. Zaten elli beş bin sıralamayla mezuna bıraktım. Bu bilgiyi belki ilk günde paylaşmam daha iyi olurdu ama bunları şu an aklıma geldi. O yüzden şu an söylüyorum. Ee, bu kadar. İnşallah yarın daha güzel olur. yedi buçuk saatte kapatıyorum.